Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Minecraft Survival videosuyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Yanımda Halil'le Ber e, Berke var. Berke miydi neydi? Tarık var arkadaşlar. Tarık'ın mikrofonu olmadığı için kusura bakmayın. Hoş geldin. E, Halil'le Tarık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Videonun girişinden çok e, videonun girişi çok kötü oldu.
Aslında arkadaşlar burası John John Craft olacaktı. Ee, bazı şeylerde sorunumuz olduğu için yapamadığımız için kusura bakmayın. Sonra genç soracağım arkadaşlar. İsteyenler açıklamaya kendi oyundaki ismini yazıp bu server'a I P'sini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Yorumlara kendiniz gelmek istiyorsanız arkadaşlar kendi isminizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Survival'sı oynayacak arkadaşlar. Daha üç tane evimiz var. Geri, ileride muhtarlık falan da olacak arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirseniz ben like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Gençlik ilk ne yapalım? Bence ilk vuralım birbirimize.
Sen benim evime, yani Tarık sen benim evime neden e,
Ne? İkisine kırdım. Evet arkadaşlar evleri tanıtayım arkadaşlar. Hepimizinki aynı. Ayrım yapmıyoruz. Dediğimiz gibi ayrım bizim için hiç. Değil mi kardeşler? Ve kardeş diyoruz, görüyor musunuz? Yani çok iyi bir arkadaş. Arkadaşlar chestimizde hiçbir şey olmuyor normalde. Elmas altmış dörtlük elmas artı altmış dörtlük altın artı altmış dörtlük demir artı on beş tane de lapis olacak arkadaşlar. Ee, aşağıda da böyle arkadaşlar istiyorsanız buradan madene girebilirsiniz. İstiyorsanız da dışarıdan madene girebilirsiniz arkadaşlar. Dışarı kapımız açıktır.
Evleri
Evet ben yükledim onu, sen değil. Arkadaşlar üst katı zaten oraya isterseniz böyle çıkıp da koyabilirsiniz. Biz böyle bıraktık, biz böyle bıraktık. Evet arkadaşlar dediğim gibi üç tane ev var. İlk üç yoruma yazana arkadaşlar ilk üç kişiye bu evi vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra evleri kopyala yapıştırla büyütünce arkadaşlar tabii ki de sizi de alacağız arkadaşlar. Çünkü on iki kişi, çünkü arkadaşlar onu ben yükseltmesini biliyorum. Aç lan şu kapıyı. Ah, açabiliyorum. Adam aç. Yemek koy. otuz bir neden? Neden otuz bir? Şeytani numarası var ya. Neyse boşver. Salla gitsin. Gençlik. Yata yatalım hadi. Hadi ben uyuyorum. Ya da biriniz uyusun, ben videodayım. Bana ne? Ne ay ben Enderman'ı öldüreceğim. Enderman bana vuruyor. Lan. Hop. Lan fare gitti gençlik, çabuk. Yardıma. Ha. Yardıma gelin. Enderman öldürüyor beni. Hop. Enderman. Easy. Gençlik hadi maden yapalım. Ya saati yapıyor bir de ya.
Sana
Hayır benim sen yapma.
tek kişi yatınca olmuyor muydu hani? Ha? Geçtik, hadi gelin. Birimiz odun toplasın. Ben toplarım odunu.
Saklama, sakın saklama.
Odun bende. Odun bende.
Saklama sakın.
Odun bende. Odun bende. Odun ben toplayacağım siz. Tabii ki de bütün pluginlerin hepsini ben ayarladığım için.
Çekmişsin bana.
İyi G G. Gamerule. Keep. Inventory. True. True. Evet. Arkadaşlar bu arada arena yapacağız. Arena dışında P V P atanların hepsine ban. Değil mi?
Kanka bir bana ok at.
O skeleton olabilir mi?
Eseri kayboldu.
Büyük bir.
Abi,
Kanka yanlışlıkla odun konu şeyini silmişim. Tek kristal odunların yer, yere yapışmış şeyini silmişim. Onu yüklesene şimdi hemen. Videoda plugin, plugin yüklüyor. Al. Bulup yükle çabuk. Yoksa dayak yersin. Dayak yersin. Arkadaşlar bu arada V I P alanlara Golem C P veriyoruz arkadaşlar. Golem C P alınca da arkadaşlar serverımızda ücretsiz olarak demir para temir e, arkadaşlar demirleri bizden satmak için bize geliyorsunuz arkadaşlar. Biz size para veriyoruz demirlerin karşılığında arkadaşlar. Çünkü market komutunu daha eklemedik. Evet, sesin gitmeye başladı. Aranızda kanalı olan var mı? O zaman kanalın ay kanalın
Ben de öyle bir bakmam ki. Kanka ben çıkıp geliyorum.
Tamam, bir. Ya keşke hiç kataydım. Kanka sana yaptığım şeyi bana yapsana bir. Kanka sana yaptığım şeyi bana yapsan ama az olsun. Az olsun. Bizi atacaktın yani bir kere. İnşallah hiç katmaz.
Biraz doğru.
Çünkü ben öncekinde ona mesaj atmıştım. Hiç değil. İnşallah hiç katmaz.
Ne yazın?
Eğer o like gelmezse var ya.
Kanka kork.
Abone olun.
Kanka şimdi gidersin iki milyon like yazarsın var ya. Ha az yap ya. Ne yapacaksan az yap. Küçük falan atma da. Küçük falan atma da. Böyle on yirmi like falan yap. İnşallah bir şey yapmaz. Vay Mintal. Ay Tarık game moddaymışız. Hemen clear çekeyim mi sana şimdi? Ben mi yaptım? Ne zaman yaptım lan ben sana? Ben buna G M mi verdim? Lan fare cici. Ciddi misin sen? İyi ki küçük atma dedim.
Kanka, ben de orada ciddi değildim. elli elli like ciddi ama
Eee ne yazayım? Ha.
ama elli like gelirse
Seviniriz.
yapma!
Bak şimdi yine küçük at.
Biliyorum.
Şimdi de bana atarsın ha. Ne yaptın? Ya. Tamam atma atma. Çok demode.
Var.
Çok demode oldu bence.
Bence
Bence tabelayı renkli yazıp beni tabelaların ortasına çekebilirdim mesela.
bir dakika,
Aferin adamsın. <laughs> Adama sormadan evet diyor ya. Reis. Mintal aga oley. Mintal. Arkadaşlar bu arada tek kullandım. Text pack, bol bol text pack. Normalde gelişine text pack buldum arkadaşlar. Normalde e, text pack kullanmıyorum ama yani fazla kullanmam. Ama arkadaşlar dedi text pack kullan daha iyi falan, F P S indiriyor falan filan dedi. Ben de indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Golem Spawner almak istiyorsanız arkadaşlar ya da V I P almak istiyorsanız, bence V I P alırsanız daha kârsınız. V I P almak istiyorsanız arkadaşlar aşağıda Skype adresimi koyacağım arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Neden? Yetkili ben değil miyim? Koyarım ha. Aa kill buldum lan. Şimdi altından su çıkacak. Oha lan.
Ben senin videolarının birini izledim.
Yani arkadaşlar size
Bir...
Yani ben ona ne diyeyim?
O şey gülmeme challenge videosu mu? Gülmeme challenge videosu mu?
Evet.
Kanka o yanındaki kuzeni var.
Evet. Kanka. Şimdi ben
Ha şey Wolf Team videosu olmasın o? Wolf Team videosu olmasın o?
ay
Ha, başka video mu var onun?
çekmemiştim.
He lol.
Ee,
Orada kaldı yani. Sana laf atamadı.
Ama yani bilmiyorum.
Kanka bana küfür etti de ben ona hiçbir şey demedim yani. Küfür etmem ben fazla. Yani zaten küfür etmiyorum yani. O derece küfür etmem ben.
Kesin de, kesin de söylemezsin. Kanka ben senin kanala girerim, bakarım bu video.
Kanka sen şu anda benim videoların hepsini yorumladın ha. Yaklaşık. Ha hadi lan bütün videoların hepsini yorumla hadi. Hadi. Kanka şimdi video nerede dedi ya. Kanka ama şey. Bak. Şey video ben çekmedim aslında. Video çek çekme alışkanlığı yapıyordum önceden. Böyle antrenman falan yapıyordum böyle. Tamam mı? Kuzenim videoyu açık bırakmış. Tamam mı? Ben girişi yaptım normal böyle alıştırmalık yapıyorum diye sanıyorum. Alıştırmalık sanıyorum ben şu an. Tamam mı? Sonra böyle bir baktım bilgisayar niye donuyor oyun sonlarında. Sonra kardeşim geldi kulağıma dedi. Ay kuzenim geldi kulağıma dedi. E, video çekiyorum haberin var mı dedi. Ben böyle kızdım ona falan filan. Sonra videoyu biliyormuş gibi yaptım. Böyle sonuna görüşmek üzere bay bay falan filan yaptım kanka. İşte videoyu aslında ben çekmedim. Yoksa ben çekseydim o video şu anda YouTube'daydı. O yüzden kusura bakma arkadaşım.
Sen niye yaptın kanka?
Ben YouTube'a attım şimdi troll ya. Eğlenceli olur diye düşündüm. Troll sonuçta. Ama evet.
Şimdi kanka burada böyle
O, kim maden yapıyor? Kim maden yapıyor?
Ama siz neredesiniz?
Ali Tek elli üç. Adımı hatırlamıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Adımı hatırlamıyor. Ver lan adımı. Ver adımı.
Ne oldu?
Bak bu server'ın en iyi P V P'cisi benim. Çünkü en iyi oynayan benim. La bak canım. La fare yok. Fare cici. Fare cici yapma. Fare cici yap, vurma. Vurma. Tek vuruşluk canım var. Vurma. Canı yenilendi mi? Bir dakika bak bak sana bir şey yapacağım. Dur bir kere vurayım. İki kere vurdum. Bak şimdi bekle bekle. Şimdi canım fullendi mi? He bak. Ya. Abim pro. Bütün komutları hepsini ben biliyorum. Seti.
Sen ses çekebilir misin?
Hayır. Yatacağız. Bana ne? Soğaya bu boşuna değil mi? Uyu geçti. Creeper'lara dikkat. Okçu benim ev. Okçu senin. Kanka okçu o ee, iskele, iskele senin kapının önünün altında bekliyor. Neyse benim. Ya öyle ya. Spawn point yazsana. Mintal yazsana. Ya illa yatmayacağım ya. Ses sıfır çektim çünkü Mintal yatmadı. Ya evinize spawn point çekin. Gelmek için hiç. Çektim ben game mode'u.
Arkadaşlar bir de yani bazıları geliyor ya. Mesela geliyorsunuz. İşte game açık olmuyor yani.
Oba! Gençlik burayı düzeltin game mode'u gelin.
Kapının önünde
Ya.
Ayağını
Ya videosu çıkışı ayarlarım. Videoda olmaz. Ya.
saklan şeyini de ayarla. Arkadaşlar aynı sorundan olacak ama
Market yok yani. Ama marketi bizden satacağız. Biz satacağız. Mesela bir ekmek, ay bir tane elmas bir dolar. Yani bin lira. Bir elmas bin lira. Öyle.
e, bir de o ne? Bloklar oluyor.
Arkadaşımız e, güzel hani
Bana para atın. Videoda olan benim.
işte şey hani niye sen bir ağaç buralarda performans gerçek
Kanka bu videoda bu dakikaya dikkat et kanka. Kaçıncı dakika söyleyeyim?
söyleyeyim.
Ya da söylemeyeyim, boşver. Ben sana söyleyeyim. Kanka chat'e bir yazı yazıyorum. Orayı okursan sevinirim. Yok. Video çıkışı, video bitişi. Videoyu YouTube'a ekleyince izlersin. Şu an ben niye odun toplayıcı anlamadım. Bak bende bu yetki var. Ama bunu neden kullanmıyorum? Sizi, çünkü size haksızlık olmasın diye. Game mode sıfır. Evet. beş. Lan Minecraft. Oğlum şu creeper'ların patlama, creeper'lar da keşke Minecraft'ta yapsa ya. Şeyde. Ya güneşte yapsa. Bir tane creeper öldürebilseydim ya. Aferin. Yükle. Bana ne. Şurayı bir düzeltin önce, sonra yüklersiniz. Şurayı düzeltin. G M'ye geçin. Düzeltin. Ama eşya almayın tabii ki. Eşya almayın. Ya üf, illa ben. Videoda ben düzeltiyorum. Oyunda ben düzeltiyorum. Ne anladım ben bundan? Oğlum yetki, o zaman server'ı bana ver, benim olsun. Zaten benim. Ver. İstemiyorum lan sizden bir şey. İstemiyorum. Allah Allah. Yo. Tamam ben sana bir şey demedim ki. Ya ben sana demedim. Mintala dedi. Geçmene gerek kalmadı. Ben Game Mode sıfırda yapacağım evimi. Şeyi, bunları. Bak görüyorsunuz mu arkadaşlar? Game Mode'a bile geçmiyorum. Mintal internette G G. Neyse. Ben videoyu bitireyim mi? Çok çıkmalı oldu şimdi.
İkinci bölümü e, yani gelir.
İnşallah. Ya niye prim veriyorum? Niye şey veriyorum? Niye haber veriyorum? Belki gelecek. Belki ben öleceğim o gün. Bak sen senden çıkmak gereken acılar mentalak var.
İkinci bölüm gel
Ya gelin hadi gelin hadi gelin. Gelin video bitireceğiz. Arkadaşlar şimdi şunu ya görüyor musunuz? Bunu bile ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım. Vurma.
Ay,
Ben gibi bir şey yok. Neyse gel videoyu bitiriyoruz. Videoyu bitiriyoruz. E gelsene buraya. Hadi neyse. Gelsene buraya. T P mental. Arife geldi. Ben canlıyım demiştim. Sen niye kalmışsın? Mental doğu yeter. Mental. Neyse arkadaşlar. Kanka gel. Neyse arkadaşlar kusura bir dakika yakışıklı skinimi göstereyim. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay. Herhalde bilmiyorum ki.